Merhaba herkese. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda ben Tayland'ın Koh Samui adasındayım ve burada bir yemek deneyeceğim. Bu yemeğin özelliği ne derseniz, geçtiğimiz günlerde bir internet sitesi dünyanın en iyi mutfaklarını ve en iyi yemeklerini sıralamıştı. Bu listede Türkiye 7. sıradaydı, Tayland 30. sıradaydı ve bu listede cağ kebabı da vardı 9. sırada Türkiye'den. 6. sırada ise Tayland'dan Panang Curry diye bir yemek vardı. Ben bu yemeği Tayland'da olduğum süre boyunca denememiştim. Adını da duymamıştım. Ama bu sitede yayınlandıktan sonra gördüm ve denemek istedim. Ve şimdi burada Koh Samui adasındayım Tayland'da. Burada benim sürekli gittiğim bir yer var. Orada şimdi dünyanın en iyi 6. yemeğini deneyeceğim. Listedeki yemeklerin çoğu et içeriyordu ya da tavuk içeriyordu. Ben vejetaryen olduğum için çoğunu zaten deneyemiyordum. Bu yemeğin vejetaryen versiyonu da var. O yüzden şimdi onu deneyeceğim. Samui'de genelde yemekleri böyle ufak bir yer var. Orada yiyorum ve buradaki yemekler çok lezzetli oluyor gerçekten. Bu tip yerlerde yerseniz eğer. Hem fiyatları da daha uygun oluyor.
Thing.
Evet, içinde şu anda havuç, brokoli,
If you want, it's a carrot, broccoli, and the white broccoli from Thailand, like a cabbage.
yeah, ve Tayland'a özgü bir brokoli varmış bir de.
Yep, yes. Uh-huh. And then the same cabbage, but different.
What is this?
Like the same cabbage. This one.
Ha, okay. Ve marul var içerisinde.
Uh-huh.
İçerisinde havuç, brokoli, Tayland'a özgü ayrı bir brokoli ve marul var şu anda.
And then baby corn.
Yeah, ve okay.
Baby corn. Yeah.
Ve içine şimdi de küçük mısırlardan koydu. And yeah.
Yes. And the long bean, the green long bean from Thailand, or from you have also, I see.
Fasulye filizi koydu.
So when we have the cooking, that's very bad.
Yeah. Şimdi başka bir fasulye koydu.
So ใส่อะไรอีก พี่ อยาก ใส่อะไร Onion เหรอ Onion ใส่ไหม Yes.
Az önceki fasulye filiziydi. Bu direkt fasulyenin kendisi.
It could be.
Şimdi biraz soğan doğruyor. Onları da içine karıştırdı.
And the bad one from you have also.
Yeah. This. Yeah.
กินเข้าไปสิ
Ve şu yeşil bitkiden var. Onun adını öğrenemedim şu anda.
Yes. And then we can do like this.
Ondan da birazcık doğradı.
Either small, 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 small.
Ufak ufak doğruyor. Az önce ince ince doğradığı limon yapraklarıymış.
แล้วก็ใส่อันนี้ ด้วย
Limon yapraklarıymış. Evet, öğrendim.
Coconut milk first.
Şimdi içerisine kokonat sütü koyuyor.
อ่าฮะ
Önce. Biraz da yağ koydu.
For next time you have to put like curry, Panang Curry.
Panang curry sos.
Pasta, yep.
Panang curry sosundan koydu şimdi de. Sütle panang curry sosunu karıştırıyor.
And then หนูเปิดไฟดูไฟลุก
Şimdi az önce hazırladığımız tabağı içine dökecek.
And already I have to put by this for vegetable meat.
Evet, şimdi onu da koyduk.
And then I put from sugar. See?
Sugar?
Sugar coconut.
Ha, coconut şekeri diye bir şey varmış.
Yes.
Onu da şu anda ilk defa duydum ben.
อันนี้ ผง วิเศษ And then I mix together.
Ondan da koydu içerisine. Tam da güzelce pişmeye başladı.
Try this. Try. Try a little bit.
Biraz daha coconut sütü koydular içerisine.
ไม่ต้องไม่ต้อง พอ
Evet.
You for
Evet, şimdi gördüğünüz gibi yanına pilav da koydular. Ve panang curry'miz hazır. Şimdi bunun tabi etlisi ya da tavuklusu da yapılıyor. Ancak ben vejetaryen olduğum için onları istemedim. Bu şekilde hazırlandı. Evet, şimdi geldik deneme kısmına. Tadım testine hoş geldiniz. Dünyanın en iyi 6. yemeği deneniyor. Diğerlerini deneyemeyeceğiz zaten <laughs> etli diye. Çok güzel gözüküyor. Yani buradaki genelde soslar çok güzel oluyor gerçekten. Bayağı neredeyse beraber yaptık şeyi, yemeği. Evet, şimdi çatalımızla ilk tadımı yapıyoruz. Hatta çatalla değil de kaşıkla yapayım. Biraz böyle o sosundan da almak istiyorum. Biraz sıcak. Of, çok acı. Çok acı. Çok güzel. Tadı çok gerçekten çok güzel. Biraz fazla acı olmuş. Ben acıyı seviyorum. Biraz fazla bu ama çok güzel yemek olmuş gerçekten. Yani sosu inanılmaz ya, coconut sütü, coconut şekeri falan koydu. Ben bunları daha önce gerçekten görmemiştim. İçinde çok güzel şeyler var. Ya limon yaprağı var bir kere. Çok ilginç geldi. Limon yaprağı. Bayağı kesti koydu böyle. Çok aromatik bir kokusu vardı. Yanında da pilav. Wow. <clears throat> Çok güzel. Şöyle göstereyim tekrar. Çok da güzel gözüküyor. Yanında salatalık ve lime de veriyorlar. Sosuna bayıldım ya. Biraz daha az acı olsa daha da iyi olurmuş. Buradaki acı kavramı birazcık değişik. Az acılı diyorsun, tamam diyorlar. Ondan sonra çok acılı geliyor. Yani Tayland'da yaşayan insanların acı eşiği gerçekten çok yüksek. O yüzden az deseniz bile o yediğiniz şey çok acılı geliyor size. Yani böyle yediğinizde istediğiniz şey şu oluyor. Resmen bir şifa deposu gibi. Tamamen bitkisel, tamamen böyle taze ürünler.
Böyle bazı şeyleri yediğinizde o şifayı aldığınızı hissedersiniz ya. Burada tam olarak öyle bir his var. Böyle şu an evet diyorsun ya, sağlıklı bir şey yedim diyorsun. Şu an çok güzel bir şey yedim hissiyatı geliyor yani insana. Ve genelde <clears throat> bu ürünlerin tadı sağlıklı ama kötü olur. Bunun tadı hem güzel hem de çok sağlıklı. Ben bayıldım ya. Yani geldiğimde bilmiyordum ben bu yemeği ve bundan sonra muhtemelen Tayland'dan gidene kadar sürekli bu yemekten yiyeceğim. Bu arada yemeğin isminin yazılışı konusunda bir iki tane böyle internette de baktığınızda göreceksiniz. Farklı farklı şeyler var. Bir yerde Panang Curry yazıyor, bir yerde Penang Curry yazıyor, bir yerde H koymuşlar P'den sonra. Böyle çeşitli yazılış ve okunuş şekilleri var yemeğin. Yani Panang Curry deyince anlıyorlar, sorun olmuyor. Onu da belirtmek istedim. Hani ben şimdi zaten ekrana da yazacağım ismini ama hani belki diyebilirsiniz işte öyle değilmiş, böyleymiş ismi falan diyebilirsiniz. Ben özellikle defalarca baktım. Gerçekten farklı farklı yerlerde farklı farklı isim var. Yani buradaki restoranlarda da yazıldığı şekilleri de farklı. O yüzden ikisini de ya hatta üçünü de dördünü de nasıl görüyorsanız internette hepsi de bir şekilde doğru yani, onu söyleyeyim tekrardan. Bu arada Tayland'da böyle daha <clears throat> yerel, lokal yerlerde yemek yerseniz şöyle bir bardakta önce buz getiriyorlar. Masada da sürahide su oluyor. Ücretsiz bir şekilde böyle buzlu suyu içebiliyorsunuz yani. Onu da söylemiş olayım. Yani çoğu yerde bu şekilde suları getiriyorlar. Su. Yani siz tabii ekstra isterseniz, şişede su içmek isterseniz yine satılıyor burada. Ama bu su da gayet güzel şekilde içilebiliyor yani. Yurt dışında zaten sular pahalı. Mesela markette ben 5 litrelik, 6 litrelik suyu, burada 6 litrelik sular var, 5 litre yok. 6 litrelik su 42 baht, yani 1,5 dolara falan geliyor. Yani yurt dışında sular biliyorsunuz biraz daha pahalı oluyor. Bu şekilde tasarruf etmiş olursunuz ayrıca. Yemek bitmek üzere. Yani şimdi ben buraya geldiğimden beri ekmeği neredeyse unuttum diyebilirim. Çünkü yemeklerin yanında ekmek diye bir şey yok. O yüzden ben çok nadir ekmek yiyorum artık. Şu anda gerçekten ekmek canım çekti. Bu sosu o kadar güzel ki o sosuna şimdi güzelce bir ekmek bandırmak harika olurdu ya. İnanılmaz lezzetli bir sosu var gerçekten. Ne yapsam bir de ekstra böyle yemek videoları mı çeksem arada? <laughs> Sinan ile lezzetin peşinde. <laughs> Sonradan gurme. Bu arada fiyatını merak edenler vardır. Şimdi ben de yemeğin fiyatını sordum. 50 baht dedi. Yani 2 dolar bile değil. Belki işte siz yediğinizde tavuklu ya da etli yerseniz o da 10 baht 20 baht falan oynar en fazla. Fiyatlar çok uygun. Yani dediğim gibi böyle yerlerde yemek çok mantıklı Tayland'da. Hem daha lezzetli oluyor hem fiyatlar uygun oluyor. Yani 50 baht, 50 bahtta dünyanın en iyi 6. yemeğini yiyebiliyorsunuz işte mesela, öyle düşünün. Gerçekten lezzetliydi yani.
Vallahi ben geldiğimden beri işte birkaç tane güzel yemek vardı. Onları seçmiştim. Sürekli onları yiyordum. Artık yani Panang Curry'yi de listeme eklemiş oldum. Müthiş, müthiş ya. Müthişti. Evet, bugünkü videoda dünyanın en iyi 6. yemeği seçilen Panang Curry'yi denedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.